Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım yedi on üç Ekim haftası sevgili Boğa burçları için hangi etkilerle geliyor? Ee, aslında tüm burçları tek bir video yapacaktım ama baktım ki uzun oluyor sevgili Boğa burcu. Dedim benim arkadaşlarım aşağıdan dakika bulmakla uğraşmasınlar. Ben yine tek tek videoları yükleyeyim. O yüzden tek tek yüklüyor olacağım videoları. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu hafta gökyüzü oldukça güçlü etkilerle dolu. Jüpiter retroya başlayacak, Plüton direkt hareketine geçecek, Merkür burç değiştirecek ve bunlar da özellikle sevgili boğa burçlarının hem aşk hayatı hem ikili diğer ilişkilere hem de finansal konulara kadar hayatınızda etkili ve öne çıkan gelişmeler olacak. Şimdi İlk olarak dokuz Ekim'de Jüpiter Retrosu başlıyor. Bu arada videoyu izlemediyseniz ana sayfada Jüpiter Retrosu ile ilgili bir video paylaştım. Burada da izleyerek daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Ee, şimdi burası sevgili boğalar açısından özellikle finansal konularda önemli bir döneme girildiğinin işareti. Geçmişte yapmış olduğunuz yatırımlar, vermiş olduğunuz maddi kararları gözden geçirme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Belki de daha önce aceleyle aldığınız bir finansal kararı değiştirmek, güncellemek isteyebilirsiniz. Belki hani ya ben şöyle bir şey yapmıştım, işte şunu satın almıştım ama acaba doğru mu yapmıştım ya da şu an elimden çıkartmalı mıyım veya elimdeki bu varlığı artırmalı mıyım ya da dönüştürmeli miyim gibi bir takım sorgulamalar içerisine e, girebilirsiniz. Ya da işte ben şimdi şunu almamış olsaydım şu anda ne kadarım olurdu? E, bununla ben ne yapardım? Bundan sonra ne yapmalıyım gibi finansal hayatınıza yön verecek olan bazı sorgulamalar, yeni yatırım kararları e, verebilirsiniz. Aynı zamanda geçmişte parasal anlamda hani karşınıza gelmiş ve değerlendiremediğinizi, belki de o fırsatı kaçırdığınızı düşündüğünüz bazı gelişmeler tekrar bu haftadan itibaren hayatınıza gelmeye başlayabilir. Ya işte o dönemde görüşmüştük ama yarım kalmıştı. Özellikle iş konusunda o işi bir türlü başlatamamıştık ama bir proje olarak kaldı dediğiniz süreçlerde belki de o yarım kalanlar e, retro ile birlikte tekrar gündeme gelebilir. Şimdi çok e, sıklıkla söylenilen bir şey var. En çok da Merkür Retrosu olduğunda bu söyleniliyor. İşte retroda gelen fırsat kaçar mı? E şöyle ki arkadaşlar, ya da geçici midir? Hani retroda geldi yine gidecek mi? E bu bazen ilişki olabiliyor, bazen işte kaçan bir fırsat oluyor. Şimdi retroda gelen şey e, geçmişte görmediğiniz bir şey görüp tekrar değiştirmeniz için bir fırsat aslında. Eğer geçmişte ne yapıyorsak aynısını yapmaya devam edersek ya da e, detaylara odaklanmazsak e, o fırsat evet geldiği gibi retro bittiğinde yine gidecektir. Ama e, Ya evet, geçmişte de bu fırsatla ben karşılaştım ya da işte o kişi tekrar karşıma çıktı. E şimdi retro başladı, bir daha oldu. E yine mi gidecek? Hayır, bak orada bir şeyi eksik bıraktın, bir şeyi tamamlamadın. Onu tamamlarsan belki de çok daha kalıcı bir ilişkin olacak veya o parasal fırsat her neyse bundan sonra hayatında çok daha sağlam, e, bir şeyler elde edeceksin. Böyle düşünmek lazım. Bir diğer etkimiz on iki Ekim'de Plüton artık direkt hareketine başlıyor sevgili boğalar. E, Plüton biliyorsunuz son bir yıldır oldukça yordu. yirmi dokuz derece kriz derecesinde güçlü bir Plüton enerjisi bir takım, e, kaotik süreçleri gündeme getirdi. E, bazı böyle çıkmaz sokaklarda, e, pek çoğumuzu bıraktı veya, e, ani krizli olaylarla yüzleşmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Fakat, e, özellikle boğa burçlarının uzak mesafeli işleri, ilişkileri, seyahat planları, ticari hayatı veya eğitimle ilgili planlarında yaşanan aksaklıklar, tıkanıklıklar veya bir takım mahkeme süreçleriyle ilgili uzamalar veya davanın açılamaması, sonuçlandırılamaması gibi süreçler bu noktada artık, e, sona ermeye başlıyor diyebiliriz. Mesela yurt dışına gitmek istiyordunuz, bir fırsat kolluyordunuz, işte eğitim anlamında, iş, kariyer, e, anlamında ama bir türlü hani o fırsat gelmiyordu size. Şimdi artık, e, veya geliyordu ama hep böyle bir şey çıkıyordu falan. Şimdi artık bu, e, retronun bitmesiyle birlikte direkt harekete dönmesi ve özellikle de artık burç değiştirmeye hazırlanıyor. Plüton, e, kesin olarak değiştirecek. Hani bir daha retrosuz bir şekilde devam edecek uzun bir süre yoluna. Şimdi, e, burada kalıcı onaylar artık gelmeye başlayabilir. Evet, böyle bir fırsat ben arıyorum ne zamandır ve şimdi elime geçti diyeceğiniz süreçler başlayabilir. Ama sevgili boğa burçlarına da şöyle bir mesajı var Plüton'un. İnandığın şeyleri tekrar gözden geçir. Dünyaya bakış açını, inançlarını, e, varsayımlarını bir daha gözden geçirmem gerekiyor. E, ne demek bu inanç deyince sadece din gelmesin aklınıza. Bu böyledir dediğiniz her şey. Belki de yanlış düşünüyorsun. Yani değiştirmenin zamanı geldi. Sen değiştirmezsen zaten Plüton enerjisi seni öyle bir olayla belki de karşı karşıya bırakacak ki bu böyledir dediğin şey eğer ki senin, senin faydana değilse veya doğru değilse onu zaten yıkıp geçecek. Aa, bu böyle değilmişle seni belki de yüz yüze getirecek. Tabii ki herkes için, her şey için söylemiyorum. Altını çiziyorum. Eğer hani sana fayda getirmeyen bir inanç kalıbı taşıyorsan ruhunda. Şimdi özellikle inanç kalıplarını kırmak dediğimizde kişiler genellikle en büyük dirençleri burada gösterirler. Çünkü hani yanlış da olsa bir şeye tutunmak her zaman insanı daha iyi hissettirir. Yani bir şeye tutunuyorsundur, güvenli alandasındır. Oysa ki gelişme için, ilerleme için o güvenli alandan çıkmak gerekir. Ancak o zaman gelişebiliriz, o zaman istediklerimizi elde edebiliriz. Ya da mesela İşte en sık e, bizlere gelen, biz astrologlara gelen sorular e, işe girmek, evlenmek, ilişki hayatında mutlu olmak, doğru kişiyle karşılaşmak e, veya hani yap, yaptığı işte bol e, para ve bereket sahibi olmak gibi sorular geliyor. Ama mesela hani özellikle Boğa burcu özelinde şu dönemde diyebilirim ki e, X firmasına işine gir, işe girmek gibi bir soru değil de senin için E, bolluğunu, bereketini açmak veya nereden gelecekse sana oradan gelmesine izin vermek. Bizler çünkü enerjileri şöyle tıkıyoruz. Ee, işte atanayım, atanacak mıyım? Ee, işte falanca firmaya işe girecek miyim? Başvurum ne olacak? Ama astroloji ve evrensel enerjiler bunlarla ilgilenmiyor arkadaşlar. Şaşıracaksınız belki ama hayır, ilgilenmiyor. Asıl sen bunlarla ilgilendiğin zaman bu nesneleri veya bu olayları putlaştırıyorsun ve farkında olmadan aslında bütün o kanalı tıkıyorsun. İşte sevgili Boğa burcu. Belki hani atanmak için çok uğraştın ya da bir işe girmek için çok uğraştın. Ama sen şöyle bunu değiştirirsek, bu inanç kalıbını değiştirirsek, ben bolluk ve bereketin neredeyse bana akmasına izin veriyorum. Atanmaksa atanmak, işe girmekse işe girmek, kendi işimse o, işte o şirketse o şirket, nereden gelecekse yani hani gelmesine izin veriyorum diyerek enerjileri açtığın zaman aslında o bolluk, bereket, şans, ne istiyorsan onun sana geleceğini söylüyor. Gökyüzünün mesajı, astrolojinin mesajı. Ee, ya da mesela hani evlenmek istiyorsun. İşte biz doğum haritasında nasıl bir partner, nasıl bir eş olabilir? Evet, bunu bakabiliyoruz doğum haritasından. Ve ne zaman onunla karşılaşabilirsin, neler yaşanabilir? Ee, bu doğum haritası bu konuda bize bilgi veriyor. Ama sen Ahmet'le mi evleneceğim dediğin zaman, eğer ki Ahmet senin hayatında çok önemli bir figür değilse, takıntı yaptığın bir kişi olmak dışında, yani Ahmet'le işte yıllar geçirmediysen, Ahmet'le e, ne bileyim evliliğe kadar gelmediysen, gerçekten uzun bir zaman geçirip, Ahmet'le hani bir söz vermediysen, e, yani bana sorarsan Ahmet'le mi evleneceğim diye de sormana gerek yok. Şu soruyu sorduğunda astrolojiden daha iyi yararlanıyorsun. Ee, hani nasıl bir evlilik yapabilirim? Evlilik için haritam ne diyor? Bunu dediğinde bizi serbest bırakıyorsun, zaten anlatıyoruz. Ya da isterken de mesela evlenmek istiyor arkadaş arkadaşım diyelim. Ee, işte Ahmet'le evleneyim diye dilemek yerine ya benim için hayırlı olan kimse, beni kim mutlu edecekse, ben kimi mutlu edeceksem, e, nasıl mutlu, güzel bir, sağlıklı bir evliliğim olacaksa o kişi gelsin, hayatıma girsin demek enerji kanallarını açıyor güzellerim. Ama bizler işte kişileri, kurumları, nesneleri aslında farkında olmadan aklımızda, zihnimizde putlaştırıyoruz. Diyoruz ki Ahmet'le evleneyim, Mehmet bana aşık olsun, falanca kuruma işe gireyim, atanayım. Ve putlaştırdıkça biz aslında bir çarkın içerisinde dönüp duruyoruz ve bütün o evrensel enerjilerin E, o güzelliklerini de kaçırmış oluyoruz. Dolayısıyla tekrar Boğa burcuna geri dönecek olursam, Plüton'un bu hareketi, direkt harekete dönmesi, bu konularda eğer senin zihninde putlaştırdığın, farkında olmadan kitlendiğin, saplandığın bir şeyler varsa bunları senin önüne çıkartacak ve belki de diyeceksin ki ya benim rızkım Allah'tan, benim kısmetim neredeyse o da gelir beni bulur. Hani ben niye bu kişiye takılıyorum, niye hani şey yapıyorum, e, buraya bu kadar işte şu iş olsun diye bu kadar kasıyorum. Belki de bunu fark edeceksin ve senin hayatında, zihninde, kalbinde bazı çözülmeler ve e, bollaşmalar, bereket e, ve aşkı hayatına çekecek. İşte tam olarak aslında bundan bahsediyordum. Belki biraz daha uzun anlatmış olabilirim. Ve devam ettiğimizde on üç Ekim'de Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişi e, söz konusu olacak. Hayır, hala boğalardan bahsediyorum. Merkür burç değiştirecek sevgili boğa burçları. Özellikle burada ilişki süreçlerinde on üç Ekim'de duygusal anlamda yoğunlaşma, e, ilişkilerde o sırların daha ortaya çıkması, hislerinin güçlenmesi, belki de partnerinle uzun zamandır e, paylaşmadığın veya onun içinde olduğunu hissettiğin bazı şeyleri ona anlatmak, onunla paylaşmak. Bazen bir e, tartışmak ama tartışmanın sonucunda bunun bir yere varması ile sonuçlanabilir. Derinleşecek yani konuşmalar bu hafta içerisinde sevgili e, boğa burçlarının hayatında. Bu süreçte partnerinin e, sana karşı veya bazı olaylara karşı tutumunda gizli kalmış veya kimselerle paylaşmadığı bir takım duygularını, e, ne senle ne kendinle e, ya da böyle hani saklamaya çalıştığı şeyleri de yine bu süreçte öğrenebilirsin. Ve e, sekiz Ekim'de yine Merkür'de Jüpiter'le bir üçgen yapacak. Yine tekrar geriye dönüyorum. Bunun etkisi de devam ediyor olacak ve aynı zamanda Kiron'la da bir sekstil açı yapıyor olacak. Burası ilişkiler için çok güzel sevgili Boğa burcu, şifa enerjisi. Yani diyor ki gökyüzü bu hafta içimizdeki neyse onu söylemek, partnerimizin e, bizimle konuşmasına izin vermek, takılmamak çok fazla bir şeyleri, putlaştırmamak, ilişkileri şifalandırmak. Bazen şifalandırdığımız ilişki illa da onunla birlikte olmak anlamına gelmeyebilir. Hani diyorum ya, sonuçlara takılmadan, belki de şifa ayrılmaktır. Belki de şifa birlikteliktir. Belki de şifa evliliktir. Yani bunu bilemeyiz. O yüzden ihtimallere, seçeneklere kendimizi açık bırakmak her zaman için o güzel bolluk bereket enerjisini çekmemize yardımcı olacaktır. on üç Ekim'de Merkür sonra Plüton'la bir kare yapıyor.
Özellikle sekiz Ekim'in e, iyi değerlendirilmesi önemli. İlişkiler için sekiz Ekim önemli. on üç Ekim'de çok böyle e, sert konuşmalar yapmamak, e, çok böyle bir şeyi büyük bir güç mücadelesine veya ego mücadelesine dönüştürmemeye çalışmak veya takıntı yapmamak da yine önemli olacak sevgili boğa burçları. Şimdi e, şanslısın. Bu hafta da şanslısın sevgili boğa. E, bu böyle bir kozmik şans olarak bunu düşünebilirsin. Niye? Çünkü görmediğin şeyleri görme fırsatını sunacak belki de e, evrensel enerjiler senin karşına. Hadi bakalım neler olacak sevgili boğa burcu. Tabii ki de astrolojinin bireysel olduğunu unutmamak gerekiyor. Ben on iki burç üzerinden anlatıyorum ama herkesin doğum haritası kendine özgüdür ve tüm etkiler bireysel gelir. Genel çatıyı anlatıyoruz on iki burç üzerinden anlattığımızda. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hoşunuza gittiyse aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.